Görkemli bir taht devriyle altın maknae Jungkook'un Seven adlı ilk solo şarkısı, BTS'in küresel mega hiti Dynamite'ı geride bırakarak prestijli ve amansız Spotify günlük listesi tarihinde bir Asyalı sanatçının en uzun süre kalan şarkısı olarak resmen eşi benzeri görülmemiş bir miras oluşturdu. Grubun hiti ile en genç üyenin hiti arasındaki nefes kesen ikili yarış, sessiz bir iç savaş, Seven'ın listede art arda 780. gününü tamamlamasıyla nihayet bir sonuca ulaştı. Küresel hakimiyetin sembolü olan Dynamite ise daha önce uzmanların ve hayranların en büyük isimler de dahil olmak üzere hiçbir Asyalı sanatçının ulaşabileceğini, bırakın geçebileceğini, hayal bile edemediği bir rekor olan 780 günle hüzünle durmak zorunda kaldı. Bu olay müzik endüstrisinde şu anda inkar edilemez gibi görünen bir gerçeği bir kez daha doğruladı. BTS'in olağanüstü rekorlarına meydan okuyabilecek ve onları aşabilecek tek denk rakip, tek güç belki de solo olarak faaliyet gösteren BTS üyelerinin ta kendileridir. Piyasaya sürülmesinden bu yana geçen ve diğer birçok hitin unutulmaya yüz tutması için yeterince uzun bir süre olan 2 yılı aşkın bir zamanın ardından Seven'ın ateşi hiç sönme belirtisi göstermiyor. Hala için için yanmaya ve güçlü bir şekilde yayılmaya devam ediyor. Bu zamanın, dilin ve hızla değişen müzik trendlerinin tüm engellerini aşarak dünya çapındaki kitlelerle kalıcı bir şekilde bağ kurma yeteneğinin ve şiddetli bir yaşam gücünün kanıtıdır. Bu hit sadece ticari olarak yankı uyandıran başarılı bir müzik ürünü değil, aynı zamanda Seul'deki şık kafelerden New York'taki hareketli gece kulüplerine kadar popüler kültür yaşamının her köşesine sızan tanıdık bir melodiyle milyonlarca insanın günlük çalma listesinin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Şu anda şarkı gezegendeki her sanatçının gıpta edeceği devasa bir rakam olan 2,5 milyar çevrim içi dinlemeyi görkemli bir şekilde aşmışken, küresel hayran topluluğu daha da iddialı bir hedef, fethedilmesi gereken yeni bir Everest zirvesi belirlemek için birleşiyor. Seven'ı bir Asyalı sanatçının 3 milyar dinleme zirvesine ulaşan ilk ve tek şarkısı yapmak. Bu sadece kuru rakamlarla ilgili bir yarış değil, aynı zamanda Jungkook'un özelinde ve BTS'in genelinde dünya müzik haritasındaki sarsılmaz konumlarını ve etkilerini teyit eden bir yolculuk. Miraslarının son 10 yılda özenle yetiştirdikleri olağanüstü yetenekler tarafından daha da görkemli bölümlerle yazılmaya devam edeceğine dair çelik gibi bir beyandır. Liste artık yeni bir düzenle öğrencinin ustasını mükemmel bir şekilde geçtiği, bireyin güçlü bir kolektif kadar büyük, hatta ondan biraz daha üstün bir iz bıraktığı modern bir peri masalıyla güncellendi.
Yeni rekorların sevinci hayran topluluğunda hala güçlü bir şekilde yayılırken, dikkatli bir gözlem olmadan neredeyse görünmez olan ancak binlerce kiloluk bir ağırlığa sahip küçücük bir detay ARMY dedektifleri tarafından beklenmedik bir şekilde keşfedildi ve kalplerine tarifsiz bir teselli ve umut ekti. Uzun zamandır üzerlerini kaplayan endişe bulutlarını dağıttı. Lider RM'in sosyal medyada paylaştığı sıradan bir selfie fotoğrafında asansörün dar alanında sanki anlık bir hevesle çekilmiş gibi görünen bir anda fandomun keskin gözleri arkasındaki parlak metal aynada bulanık, net olmayan bir yansıma fark etti. Bu Park Jimin'in ensesi, yumuşak siyah saçları ve yürek sızlatan o tanıdık omuzlarıydı. Sadece arkadan bir görüntü olmasına ve yüzü hiç görünmemesine rağmen yıllar boyunca bilenmiş sevgileri, bağlılıkları ve titiz gözlem yetenekleriyle hayranlar onun o olduğundan, başka kimse olamayacağından kesinlikle emin olabilirlerdi. Fotoğrafın çok küçük bir köşesini kaplasa da bu detay, mevcut dönemde son derece özel ve derin bir anlam taşıdığı için tüm sosyal medya platformlarında anında patlayan bir konu haline geldi ve baş döndürücü bir hızla yayıldı. Gereksiz tartışmalar yaşandığından beri Jimin adeta kamuoyunun gözünden kaybolmuş, sessizliği seçmiş, hiçbir kişisel güncelleme paylaşmamış, ne bir mesaj ne de bir fotoğraf göndermişti. Bu uzun süren sessizlik hayranları endişelendirmekten başka bir işe yaramamıştı. Hal hatır soran mesajlar, teşvik edici sözler ve özlem ifadeleri her gün büyük bir hasretle gönderiliyordu. Onun bir şeyi açıklamasını veya kanıtlamasını istemiyorlardı. Sadece sevdikleri o gencin iyi, sağlıklı ve huzurlu olduğunu bilmek istiyorlardı. Bu nedenle RM'in fotoğrafında sadece anlık, dolaylı ve soluk bir şekilde de olsa görünmesi, bekleyiş ve endişe çölünün ortasında değerli bir sinyal, serin bir su damlası haline geldi. Bu, kelimelere gerek duymayan sessiz bir güvence gibiydi. Jimin hala oradaydı. Üyelerle normal bir şekilde yaşıyordu. Şirkette çalışmaya devam ediyordu ve hala kolektifin bir parçasıydı. O an küçücük olsa da çarpan milyonlarca kalbi yatıştırmaya yetecek güce sahipti ve onun o parlak gülüşünü tekrar görecekleri günün çok da uzak olmadığına dair parlak bir umut ateşi yaktı. Bu sadece bir idolü görmekle ilgili değildi. Aynı zamanda sevdiğin birinin güvende olduğunu bilmenin getirdiği sonsuz bir rahatlama hissiydi. Ve en önemlisi BTS üyeleri arasındaki bağın yıkılmaz bir kale duvarı gibi sağlam kaldığının, en sıradan, en basit anlarda bile birbirlerinin yanında olduklarının ve birbirlerini kolladıklarının canlı bir kanıtıydı.
Büyük HYBE ailesindeki sıcaklık, dayanışma ve nesillerin devamlılığı hikayesi, çaylak grup Cortis'in duygu dolu anlatımlarıyla her zamankinden daha canlı ve gerçek bir şekilde yazılmaya devam ediyor. Hayranlarla iletişim kurmak amacıyla yapılan yakın tarihli bir canlı yayında grup üyeleri şirketin tanıdık asansör boşluğunda efsanevi kıdemlileri BTS ile yaşadıkları tesadüfi ama anlamlı karşılaşmaları paylaşırken heyecanlarını ve sonsuz minnettarlıklarını gizleyemediler. Üye Martin yalnız yürürken beklenmedik bir şekilde Jimin'le karşılaştığını ve Jimin'in büyük bir yıldız mesafesi koymak yerine proaktif bir şekilde yaklaşıp ona son derece sıcak ve samimi teşvik sözleri söylediğini anlattı. Sizi izlemeye devam ediyorum. Sıkı çalışmaya devam edin. Basit gibi görünen ancak dünyanın önde gelen bir sanatçısından gelen bu teşvik sözleri, kariyer yolu hala dikenli olan genç adama büyük bir manevi güç ve değerli bir takdir kattı. Başka bir seferde diğer üç üye James, Juhoon ve Seongyeon, yetenekli lider RM ile tanışma fırsatı buldu. Onların hikayesi daha komik, özgün ve son derece sevimli bir renge sahipti. Üçü asansörden tam çıktığı sırada RM arkalarından beklenmedik bir şekilde seslenerek onların şarkısının adını What You Want diye bağırmış. Bu da kişisel, beklenmedik ve samimi bir destek gösterme şekli olmuştu. Bununla da kalmayan Cortis, Altın Maknae Jungkook'un da canlı yayınında gruptan bahsettiğini, şarkılarının çok güzel olduğunu, melodinin akılda kalıcı olduğunu ve üyelerin hepsinin çok yetenekli olduğunu söyleyerek övgü dolu sözler sarf ettiğini, hatta Go şarkısının melodisini şevkle mırıldandığını mutlulukla açıkladı. 12 yıl önceki o utangaç, çekingen küçük kardeşin görüntüsüne bakıldığında Jungkook şimdi gerçekten olgunlaşmış, her zaman tatlı, zarif ve küçük kardeşlerini desteklemek için kollarını açmaya hazır, olgun bir kıdemli sanatçıya ideal bir rol modele dönüşmüştü. Bu büyük içtenliğe karşılık olarak Cortis grubu mutlak saygılarını ve en derin şükranlarını gösteren bir eylemde bulundu. Binlerce hayranın şahitliğinde canlı yayında birlikte diz çöküp baş eğerek teşekkür ettiler. Bunu ilk kez yapmıyorlardı. Daha önce grup, kıdemlileri J-Hope'a grubun Go koreografisine katıldığı için teşekkür etmek amacıyla benzer bir diz çökme eyleminde bulunmuştu. Bu tekrarlanan eylem, genç sanatçıların önceki neslin rehberliği ve takdiri karşısındaki alçak gönüllülüğünü, saygısını ve samimi minnettarlığını gösteriyor. Bu aynı zamanda HYBE'de son derece güzel ve takdire şayan bir kıdemli kıdemsiz kültürünü tasvir ediyor. Desteğin sadece boş sözler olmadığı, somut ve samimi eylemlerle ifade edildiği, ilham, insanlık ve karşılıklı saygı dolu bir çalışma ve gelişim ortamı yaratan bir yer.